Dört gezegen tarihte ilk kez aynı anda burç değiştirecekmiş.
Ha evet, bak şimdi 2025 senesi, şimdi 2025'e bakacak olursak eğer 2025 çok özel bir sene. Zaten 2024'ün sonuna doğru Plüton Kova'ya girdi. Bunun yanında Neptün Koç'a geçecek. Uranüs İkizler'e geçecek. Satürn Koç'a geçecek bu sene. Jüpiter burç değiştirerek Yengeç'e geçecek. Sonra hepsi Bahçıvan'a. <laughs> Yani o kadar böyle geçiş tık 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 tık. Normalde bu kadar büyük baba gezegenlerin hepsinin aynı anda burç değiştirdiği bir sene yok.
Nasıl yok?
Yok. Hiç yok.
Ana! Ne olacak bilmiyor muyuz yani?
Milattan önce zamana kadar oturdum, araştırdım. Hepsinin aynı anda Plüton, Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter aynı anda burç değiştirdi. 3 tanesi değiştiriyor, 4 tanesi değiştiriyor, 5 tanesi yok.
Şaka diyorsun.
Hayır. Biz bir ilki yaşayacağız.
Sürprizlerle karşı.
O yüzden çok özel bir 2025 bekliyor bizi.
Hayırlara karşı.
Çok şeyin değişeceği bir sene bekliyor. Şöyle düşün, elinde 1000 parçalık bir puzzle var ve biri gelip pat diye vuracak böyle. Yani öyle bir 2025 bekliyor bizi. Ve bütün olayların hepsi Haziran'dan sonra hızlanmaya başlayacak. Bütün ezberlerin tek tek bozulacağı bir sene bekliyor. Birçok anlamda. Ama şunu söylemem gerekiyor. Bu sene bu geçişlerden dolayı çok önemli. Ama bunlar hep fragman. Çünkü biz asıl bunların etkilerini 2026'da yaşayacağız. O yüzden 2025 daha fazla fragmanlar senesi. Ha ne olur bak, ben sayayım hemen sana çok hızlı böyle bir şey yapayım, geçeyim.
Hadi.
İşte Plüton Kova geçti. Hemen cepte. Kova sembolünde çok büyük devrimler olacak demektir. Kova teknoloji, uzay, yapay zeka, insanlık, ondan sonra DNA. Bu alanlarda demek ki böyle acayip şeyler çıkacak. Mesela biz şu an sosyal medya ünlülerini biliyoruz. Mesela influencer ünlüleri diyoruz. Sosyal medya, mesela sosyal medya ünlüsü diye bir kavram çıktı değil mi?
Evet, evet.
Bekle, şimdi yapay zeka ünlüleri gelecek.
Ay bir onlar eksikti.
Yani böyle <laughs> yapay zeka karakterleri yaratacaklar ve o karakterlerin fanları olacak ve insanlar o karakterleri izleyecekler.
Aa. Yapay zeka yürüyecekler mesela.
Evet. Yani misal Instagram'da profiller var şu an yapay zekanın yönettiği şu an var. Türkiye'de de var, dünyada da var. Geziyor, film çekiyor, video çekiyor, selfie çekiyor, reklam işbirlikleri yapıyor. Tabii acayip böyle hesaplar var. Ama şimdi mesela onları böyle daha böyle farklı, daha göreceğimiz böyle hologramımsı ya da holografik böyle teknolojilerle göreceğimiz ve iletişim kuracağımız bir dünyaya doğru gidiyoruz. Ama bunların yanı sıra Bunların hepsi olurken özellikle Satürn'ün Koç'a geçişi ve Neptün'ün Koç'a geçişi Mayıs ve sonrasında Koç burcu çok savaşkan bir enerjidir. Agresif bir enerjidir Koç. Koç burçları agresiftir demiyorum. İşte öyle dinlemesinler beni. Öyleler de ama yine de öyle dinlemesinler. Yani çünkü Koç yani sonuçta hani yumuşak koç zordur.
Olmaz.
Yumuşak koç bulmak. Yani en nihayetinde Ares yani Mars. Hani öfke, savaş, tutku, hani elde edeceğim, hani fethedeceğim. Çünkü böyle bir şey Koç. Şimdi iki tane önemli gezegen Koç'a geçince dünyada genel anlamda daha savaşkan bir enerjinin hüküm süreceği bir süreç başlayacak.
Ay yapma.
Zor, Mart sonu, Nisan başı itibariyle başlayacak bu süreç ve benim yaptığım analizlere göre 2025, 2026 ve 2027 bu 2,5 senelik süreç dünyada sınırların yeniden çizileceği, sınırların değişeceği, toprakların el değiştireceği çok önemli 2-2,5 senelik döneme giriyoruz. Hani bir taraftan teknoloji böyle giderken bir taraftan da bunlar olmaya başlayacak bu arada.
Bunlar da olmuyor.